Araba temizliğinin insan psikolojisi üzerinde büyük bir etkisi olduğunu biliyor muydunuz? Yapılan araştırmalara göre arabanıza temizlik ve bakım yaptırarak stresten kurtulabilirsiniz. Araç temizliği sahibini mutlu yapar mı?
Tabii ki mutlu eder. Yani bu genellikle araçlar için değil. Yani genel olarak ev temizliği olsun ya da başka bir sıkıntılar olduğu zaman sağlıklı bir hayat yaşamak istiyorsanız eğer yani her zaman ilk başta sağlık konusu için temizlik gerekiyor.
Araç temizliği insan psikolojisini nasıl etkiler?
Yani tabii mutlu ederler. Yani bu nasıl, öyle bir örnek vereyim mesela. Şimdi normal bir duş ya da temiz bir duş aldığın zaman, temiz bir kıyafet aldığın zaman insan nasıl rahatlıyorsa, yani arabanın içi de temiz olduğu zaman da huzurlu bir yolculuk tavsiye eder. İçindeki bütün stresi atar. Nasıl bir insan, bir erkek gidip de kuaföre kendini saç, sakal tıraş ettiriyorsa, kendini huzurlu hissediyorsa, yani normal olan gelen araçlar da buradaki olan sürücüler, yani arabanın temizliği daha çok, yani ilk baştaki gelen psikolojideki sonraki olan psikoloji arasında bayağı bir fark oluyor. Çünkü yani o arabanın temizliğine baktığı zaman ister istemez üstündeki bütün psikoloji atıyor.
Peki araç sahiplerine ne gibi hizmetleriniz var?
Motor yıkama, pasajıyla, oto kuaför, far temizliği, motor temizliği, detay temizlik, bütün temizlik ürünlerimizden faydalanabilirsiniz.
Stresten kurtulmak isteyen araç sahipleri size nasıl ulaşabilir?
Sosyal medya üzerinden ulaşabilirler. Burak Oto Yıkama diye 63 numara üzerinden. Zaten bizim yerimiz Özel Nevi Hospital Hastanesi karşısı. Şu tüm Hal Pazarı'nın yanı Burak Oto Yıkama.
Aracınıza ne sıklıkla bakım yaptırıyorsunuz?
Aracıma genelde haftada iki defa bakım yapıyorum. Ne zaman aracımı yıkasam, aracım bakımlı ve düzenli ve tertipli olduğu zaman kendimi daha iyi, daha mutlu hissediyorum.